Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncak Lego SWAT yani polisi tanıtacağım. Şimdi hemen kutusunu açalım. Şöyle bir oyundan örnek almışlar. Bilenler bilir. The Fortress Group 2. Paketi daha yeni açıyorum. Adamın şöyle kafasını, kaskını ve ağız maskesini takılı göndermişler. Diğer eşyalarını şey yapalım, çıkartalım şimdi. Şurada önlü arkalı şey var, yelek anladığım kadarıyla var. Takalım şimdi bunu. Muhtemelen ön bu herhalde. Evet, ön bu olması gerekiyor. Önünü takalım. Önü taktık, sıra arkada. Yani arkada korunaklı olması gerekiyor. Arkayı da taktık. Şöyle kapşon gibi bir şey var. Böyle çok havalı duruyor. Sonra burada bir tane bıçağı var. Çok küçük. Şöyle bir bıçağı var. Takalım onu da bir yerine. Koskoca bir silah var, gördüm ben. Adamdan daha büyük bir silah var. Şimdi boy ölçüştürelim. Bir el bombası var. Şöyle. Aşırı küçük bazı. Aha, silah bu. Adamdan daha uzun. Evet, adamdan daha uzun. Şahitlerim var. <laughs> Şöyle silah buradan olmuyor. Bakayım deneyeyim. Aynen buradan girmiyor. Zaten ilk görüşte anladım ben. O yüzden şuradan takacağız. Yani buradan takacağız. Buraya girmiyor. Bu ne oğlum? <laughs> Bu nasıl bir silah tutuşu? Bu bombayı koyacak bir yer yok. Bunu bilen varsa nereye koyacağız bu bombayı? Yani şöyle mi olacak? Yani bilenler varsa. Paket bitti. Bu AVM'lerde oyuncakçılarda çeşit çeşit inşaatçısıdır, askeridir, ninjasıdır. Ben polisi almayı tercih ettim. Ninjası var. Kılıcı olan, böyle bir şey, silah gibi şey olan ninjası vardı. Ben polis olanı almayı tercih ettim. Burada fiyatı yazıyor zaten, 20 lira. Alıp siz de deneyebilirsiniz. Kutunun içinde şey var böyle. Bir resim duvar kağıdı gibi bir şey var. Şöyle. Bunu böyle koyun, arka plan mı oldu? Bu ne oluyor? Arka plan. <laughs> Savaşta dur. Şurada arka plan gibi bir şey var. Şöyle oynayabileceğiniz güzel bir oyuncak. Şu bıçağı çıkartıp el bombasını da elini takabilirsiniz. Şimdi şunları şöyle bir dizelim.
Hepsini size teker teker göstereceğim şimdi. Sıraya dizilmiş halde. Silahlar üstte, zırhlar alta. Ön arka zırh. Kaskı da çıkartılıyor. Şöyle kaskı çıkardım. Bu maskesini de çıkartalım. Şöyle. Adam burada, şöyle size göstereyim. Bakın. Şurada. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şurada. Bakın. Adam burada. Nasıl göstersem? Şöyle. Her açıdan. Şöyle teker teker göstereyim. Adam. Ben niye burayı dizmiyorum? Şöyle arkadaşlar. Oynayabileceğiniz eğlenceli bir set. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir oyuncaktı. Ben çok sevdim. Yani alıp oynayabileceğiniz bir oyuncak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün kısa oldu. Vloglar, yeni videolar falan atmayı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şuralarda altlarda abone ol, like at tuşu var. Lütfen bir abone olun da bir 1000 abone olalım. Belki şarkı çıkartabilirim. Bak buradan yeni haber verdim. 1000 abone oldum. 1000 abone özel video gelecek. Üstüne şarkı atacağım. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.